Ay.
Ne oldu hayatım, uykun mu geldi?
Ay, işte esnemek konuştu, uykuları da getiriyor.
Ağzını kapat, ağzını. Ah, haydi. Kapat o bilgisayarı, kapat, kapat. Uşul meyve yiyin.
Olur.
Ay, yok yok halacığım, biz şimdi yemeyelim meyveyi gece gece, bize asit yapar.
Çay doldurayım, tazeli.
Olur.
Yok yok halacığım, bu saatten sonra ne çayı ya, uykumuz gelmiş çay şimdi uykumuz acı. Ayşe.
Ağzım esne esne yırtılacak.
Ay vallahi benim de gözlerim açılmıyor.
Ya hadi girin yatın o zaman da. Ne burada esneyip duruyorsunuz böyle?
Haklı.
Evet babacığım, haklısın ama ben diyorum ki acaba böyle bu gecelik hep beraber mi uyusak? Ay ne tatlı olur ya, böyle hep beraber uyuyalım. Yarın sabah da erkenden kalkarız, Fatih çekmeden bütün aile hep beraber kahvaltı ederiz. 7 gibi. 6:45. 6.
Evet, erkenden yatalım. Ne demişler? Sağlam kafa, sağlam vücutta. Bunu.
Erken kalkan yol alır o. Ben bir Selim'e bakayım.
Ya ben de geleyim.
Aferin çocuğum benim, akıllı.
Akıllı karı. Vallahi kimsenin uyumaya niyeti yok. Haklılar tabii, erken. Ne oldu?
Bana fikir geldi.
Ne oldu?
Dikkatli ol Fatih.
Tamam hayatım, uzaya mekik yollamayacağım. Alt tarafı sigortayı attıracağım.
Fatih iyi misin?
Ha, küçük bir kaçak vardı ama attırdım.
Ay ben onu sana söylemeyi unuttum.
Gel gel attırdım.
Gel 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 gel. Çık çık çık. Ay Fatih bak görürsün 5 dakikaya kalmaz uyuyacaklar. Ne yapabilirler karanlıkta?
Evet yatacaklar. Oh.
Ay.
Oh.
Fatih ne yapıyorsun ya?
Hayatım bekliyoruz zaten. Fırsattan istifade değerlendirelim işte. Gel bakayım bir.
Ya saçmalama dur.
Bekliyoruz zaten.
İyi tamam hadi gel ben bir alt dudak. Anam!
Ne oldu? Kim açtı bu elektrikleri?
Bilmiyorum bir bakalım.
Ya hayret bir şey ya.
Aa baba!
Ha reis baba.
Ha. Sigortalar atmış da onları düzelteyim.
Çok iyi yaptın.
Hadi Ahmet.
Hı.
Ne bu saçların hali? Ceryana mı çarpıldı?
Ne? Aa! <laughs> Reis babam. İdolümsün. Yani şimdi ben ikinci reis oldum ya.
Evet.
İşte denemeler yapıyordum.
<laughs> Bu bayağı şaka yapıyor bu şey. <gasps> Ay, Fatih. Ay baba bizim bugün bir uykumuz var sorma.
Çok uykumuz var ya, çok erken.
Havadan mıdır nedir anlamadık.
Aa, hayatım ne ara yaptın ya?
Acele etmemiz lazım Fatih, fazla vaktimiz yok.
Ayran en sevdiğim.
İçme.
Niye?
Ne demek diye? İçinde ilaç var.
Ne ilacı var?
Ya Fatih, Şaziment'in birkaç tane depresyon ilaçlarından aldım. Onları böyle burada öğüttüm, döktüm içine. Gör bak nasıl uyuyakalacaklar.
Nasıl ya? Uyuyacaklar mı peki?
Oo, öyle de uyuyacaklar ki biz zamanında Fadik'le, halamla, Ayfer teyzeye bunları hep yapıyorduk.
Ha iyi. Ayfer abla uyuduysa uyur hepsi.
Gör bak daha yataklarına bile gidemeden koltukta sızacaklar.
Ya benim zeki cadı karım. Tamam hadi yap yap, ben kontrol ediyorum.
Bakın gece gece üşenmedim gittim sizin için ayran çırptım. Hii, of vallahi billahi tuz dengesi olsun, yoğurt dengesi olsun, su dengesi olsun, afiyet olsun, yoğunluğu olsun, her şey olsun.
Sağ ol kızım.
Özel olarak sizin için gittim, ailemi düşündüm, sağlığınızı düşündüm ve size ayran çırptım. Al canım.
Yok yok abla ya, ben içmeyeceğim.
Ne demek içmeyeceğim ya? Ayran bu, ayran içilir. Al şunu.
Ya abla canım istemiyor ya. Ayrıca bu benim uykumu getirir şimdi ya erken erken.
Ben senin için gecenin bu saatinde üşenmeyeyim, mutfağa gireyim. Yoğurdunu ayrı, suyunu ayrı, tuzunu ayrı, dengesini oluşturayım. En önemli şey yoğunluğu diyeyim. Buna çok dikkat edeyim. Bu ayranı çırpayım, edeyim, uğraşayım ve sen...
Tamam abla, tamam içiyorum.
Afiyet olsun canım. Ay çok güzel. Hadi bakalım. Hadi için. Bakalım beğenecek misiniz? Ha? Hadi. İçin bak, yoğurdu özel olarak Rize'den getirttim. Yani. İçin için.
Zeynep, sen ha bu yoğurdu Rize'den getirttiğine emin misin?
Evet halacığım, sana yalan borcum mu var? Ha, seninkine ben tuz koymadım, sen tansiyon hastası olduğun için ondan sana tadı garip geliyordur.
Ha bu yoğurtta bir teneke tadı var be.
E baba Rize'den geldi dedim ya işte, yoğurt tenekede geldi ondandır. Ya da senin ağzındandır. Ha Ayfer teyze seninki bitti mi? Dur ben şunu sana vereyim. Sen sevmişsin belli ki.
Yok kızım yeter bana bu kadar.
Yok yok al al vallahi al bak al bunu. Al iç iç iç. Onunki duble olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.